Baro yam yam, harbi tam yam, hatunu atlıyorum aynı kangal, zamanım yok bak haydi koş lan, başladı parti durma coşcan. Baro yam yam, harbi tam yam, hatunu atlıyorum aynı kangal, zamanım yok bak haydi koş lan, başladı parti durma coşcan. Sorsalar hepiniz sanki trap sar, oysa ki şekliniz Barbie gangstar, forty nine baro bu harbi youngstar. Şükür ki Allah'a işimiz hep rast, olayım başladı çoktan usta, burnunu sokma bak aslan asla, yok bize valla rastlamazta, ekibim tasulan anla haspam. Yaptığım her şey bak ailem için, manitanı sikiyorum rahatlığı için, üstünden geçiyorum harbiden biçim, bizi sevmediğini söyleyin için. Kafamı açıyorsun sus bir abicim, dumanı almazsam yanıyor içim, kaşındı birazcık ellerim için, parayı kökünce göreceğim seni, üstünde başımda yara izi, parayı kasıyoruz baya easy, viskiler geliyor kafa zehir, İşlerim çıtır bak kaşlar çizik, hedeflerimden hiç vazgeçmedim, sorsana seninki hiç sikimde mi, elması hatuna ben işledim, hesaba parayı keş yükledim. Baro yam yam, harbi tam yam, hatunu atlıyorum aynı kangal, zamanım yok bak haydi koş lan, başladı parti durma coşcan. Baro yam yam, harbi tam yam, hatunu atlıyorum aynı kangal, zamanım yok bak haydi koş lan, başladı parti durma coşcan. Ba ba Barış Yıldız yallah sürtük seni sevmem. Ba ba Barış Yıldız kural mural bak ben bilmem. Ba ba Barış Yıldız çalıyoruz her gece farklı biter, bir gece azer bir gece smoke, anlamazsın bebe halimizden. Ba ba Barış Yıldız yallah sürtük seni sevmem. Ba ba Barış Yıldız kural mural bak ben bilmem. Ba ba Barış Yıldız çalıyoruz her gece farklı biter, bir gece azer bir gece smoke, anlamazsın bebe halimizden. Ba ba Barış.